Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık lise öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Kardeşlerim, sözü fazla uzatmadan direktman bodoslama konuya giriyorum. İki tane önemli sıcak gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Bir tanesi ortaokul mezun olan kardeşlerimiz vardı. Bu konuyla alakalı detaylandıracağım. Bu bekleyen kardeşlerimiz var süreçlerin aşamada acaba kayıt yaptırabilecekler mi? Hani halk eğitime gidip de geri dönen kardeşlerimiz vardı. O kardeşlerimize bir haber paylaşacağım. Sıcak, daha taptaze. Bir de 35 kredi sürecimiz vardı. Hani 35 krediyi tamamlayamıyoruz. Bir kredimiz eksik kalıyor. Bunun sebebi nedir? Ve bununla alakalı bir çalışma yapılacak mı? Bununla alakalı da yine ulaştığımız bir haberi sizinle paylaşacağız. Yani son netice nedir? O sebeple şöyle sabırla videoyu sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izleyelim, dinleyelim. Şimdi öncelikle ilk madde olarak hemen şuradan notlarıma bakmak istiyorum. Açık ortaokul mezunu kardeşlerim 25 Şubat'ta, özellikle 25 Şubat'ta, bakın sadece açık ortaokul ama yanlışlık olmasın. Sadece açık ortaokuldan mezun olan kardeşlerim çokça soruyorlardı. Hocam acaba 25 Mart'taki sınavlara biz de dahil olabilecek miyiz? Biz de kendilerine rahat olmalarını, gönüllerine ferah tutmalarını daha önce tavsiye ettiğinde birçok kez bulunmuştuk. Şimdi beklenen karar çok şükür geldi. Kardeşlerim sizler Halk Eğitim Merkezlerine giderek bugün itibariyle 15 ile 19 Mart arası ücret yatıracaksınız ama ilk kayıt ücrete yatıracaksınız. Halk Eğitim Merkezlerine giderek açık lise kayıtlarınızı, ilk kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Ha, bununla alakalı birçok şikayetler vardı. Hocam halk eğitimi böyle bir şeyin olmayacağını söylüyor, bizim kaydımızı yapmıyor gibi şikayette bulunan kardeşlerimiz vardı. Ama hiç merak etmesinler. Gerekli onay yazısı paylaşıldı. Artık halk eğitim merkezleri de bu sürecin farkında. Hiç zaman kaybetmeden bugün itibariyle tekrar ediyorum. Bugün ayın 15'i 19'una kadar açık kalacak sistem. İlk kayıt ücretlerini yine bankadan yatıracaksınız. Ona da çok dikkat edelim. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Tekrar ediyorum. Varsa çevrenizde inşallah bu videoya birçok kardeşim ulaşır da bu haberi bekleyen inşallah onlarca, yüzlerce, belki de binlerce ortaokul mezunu olmuş kardeşlerim. Açık ortaokul yalnız. Tasdikname yani örgünden gelen kardeşlerimize bu yol kapalı. Onu bir kez daha altını çizeyim. Banka ücretini yatırıyorsunuz, ilk kaydınızı yaptırıyorsunuz ve süratle derslerinizi zaten sistem seçecektir ilk sınav olması hasebiyle. Hadi hayırlı uğurlu olsun sizlere de lise yolu açılmış oldu güzel kardeşlerim. Güzel güzel çalışalım ve en kısa sürede inşallah bu liseyi de bitirelim. Oradan hemen ne yapacağız? Üniversiteye. Peki gelelim diğer habere. Diğer haber o da sıcak. Yine talepleriniz vardı kardeşlerim. Neydi? Bu 35 krediyi seçemiyoruz. 35 kredi 34'te kalıyor. Bir kredi seçemiyoruz. Şimdi bununla alakalı resmi kurumumuzdan yapılan açıklama şu yönde. Bunun sebebini iki ana başlığa bölmüş durumdalar. Birincisi, otomatik ders seçme yapıldığında kuvvetle muhtemel sistem sürekli 34'te tekabül ettiriyor.
Ama bu herkes için geçerli değil. Bir de bir diğer neden de sevgili kardeşlerim, seçmeli derslerin, kredilerin iki katı olması hasebiyle, rakamlar çift olması sebebiyle bazı öğrencilerimize ne yaparsak yapalım 34 krediyi aşamıyoruz. Yani 35'e tamamlayamıyoruz. Peki bununla alakalı bir çalışma yapılacak mı? Bununla alakalı maalesef şu aşamada herhangi bir çalışma yapılamayacağını, çünkü bunun sebeplerinin, yani özellikle bilgi işlem tarafında, çünkü biliyorsunuz süre çok kısıtlı, çok dar. Dolayısıyla burada baştan ayağa, baştan sona bir değişiklik yapılması demek süreci baştan ayağa, ki bu da bu kadar kısa sürede başka yanlışlıklar yapılmasına sebep olabilir. O sebeple şu anda 34 kredili derslerimizi seçtik. Ama bu şu demek değil. Kardeşlerimiz, özellikle otomatik ders seçimi yapan kardeşlerimiz kontrol edebilirler. Birçok kardeşimizin ben 35 kredini seçebildiğini gördüm. Hatta tecrübe de ettim. Birkaç kardeşimizin yüzlerce kardeş, ya samimi söylüyorum, yani 200, hani 100 diyordum, artık 200'ü geçmiştir. Kardeşlerimizin dersini seçen birisi olarak söylüyorum bunu. 35 ders kredilik seçilebileceğini görüyorum. Ama herkese değil bu. Tekrar ediyorum, burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Bakınız, bireysel anlamda deneyiniz ama olmuyorsa da bununla alakalı da maalesef şu anda sistemsel anlamda yapılacak çok bir şey yok. Tekrar ediyorum, bir an önce derslerinizi seçiniz ve bir an önce süreçlerinize odaklanınız. Ve çünkü kısa, zaman çok kısa. Hatta bu videoyu da o sebeple hemen bir an önce alelacele çekip sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü birçok kardeşimiz acaba o bir kredi alabilir miyiz gibi çok çok soruları vardı. Artık o bir kredi sürecini kafanızdan atmanızı ben size tavsiye ediyorum. Sadece derslerini otomatik seçen kardeşlerim bir kontrol etsinler, belki olabilir. Ama bunun haricinde maalesef şu an için çok yapabilecek bir şey yok. 34 kredilik derslerimize odaklanalım. 34 kredi de çok iyi bir kredidir. İnşallah onu almaya gayret edelim. Her iki haberde hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hele hele ortaokullu kardeşlerim, sizler için çok sevindim. Allah'a şükürler olsun, o güzel haberi de paylaşmak nasip oldu. Şimdiden canı gönülden lise hayatınızda sizlere de başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.